Kısaca şöyle ifade edebiliriz. Eğer bir denklemin içerisinde iki tane bilinmeyen varsa biz o denkleme iki bilinmeyenli denklem diyoruz. Hemen şöyle kenara kaydıracağım. Bir örnek üzerinden bakalım. Eğer x'imizi ve y'mizi birer değişken gibi düşünürsek, burada değişkenin ne olduğu önemli. Yaygın olarak x ve y kullanılır ama değişken olarak bunlar kullanılmak zorunda değil. Değişken derken daha doğrusu bilinmeyen olarak x ve y kullanılmak zorunda değil. A, B, C gibi ifadeler de kullanılabilir. P'ler, K'lar vesaire buna benzer birçok ifade kullanılabilir. X ya da Y olmak zorunda değildir. Şunu siliyorum. Şuradan şunu siliyorum. X ya da Y olmak zorunda değil ama yaygın olarak X ve Y kullanılır. Bir tane denklem yazıyorum iki bilinmeyeli. Mesela 2x artı 3y eksi 5 eşittir 0 ifadesi iki bilinmeyenli bir denklemdir. Ya da şöyle de yazılabilir. Bilinmeyen şu sabit sayı karşı tarafta da olabilir. Ya da birisi ya da ikisi birden de diğer tarafta olabilir. Farklı biçimlerde ifade edilebilir. Mesela x artı y eşittir 8 biçiminde de ifade edilebilir. İki bilinmeyenli bir denklem. Ama biz şunu yapmak istiyorsak, buradaki x ve y'leri çözmek, hesaplamak istiyorsak bize iki tane denklem lazım. Çünkü bir tane denklem üzerinde sonsuz tane x ve y sayısı bulabiliriz. Yani şöyle olabilir. X yerine biz 1 yazsak y'miz 7 olabilir. 1 artı 7 8 yapar. 1 ve 7 değerlerini alabilirler. Ama 2'ye 6 da olabilirler. X 2 iken y 6 da olabilir. Veya 3'e 5 de olabilir. 4'e 4 de olabilir. İşte 5'e 3 de olabilir. Veya böyle devam eder. Biz x yerine 10 yazarsak y yerine eksi 2 de yazabiliriz. 10 eksi 2 yine 8 sonucunu verecektir. Yani elimizde bir tane denklem varsa sonsuz tane çözüm olacaktır. X ve y'nin sonsuz tane değeri olacaktır. Bu nedenle iki bilinmeyenli denklemleri çözmek istiyorsak en az iki tane denklemin olması gerekiyor. Tekrar şu tarafa dönüyorum. Bu nedenle denklem sistemi diyoruz. İki tane denklem olması gerektiği için çözebilmek istiyorsak, bir tane çözüm bulmak istiyorsak iki tane denklem olması gerekiyor. Şimdi bu tarz denklem sistemlerini çözmek istiyorsak iki tane yaklaşımımız olabilir. Birisi yok etme metodu, diğeri de yerine koyma metodu. Yok etme metodunda değişkenlerden herhangi birisi yok edilecek. Yok edilerek işlem yapılacak. Yerine koyma metodunda da birisi yalnız bırakılıp diğer denklem de yerine yazılacak. Şimdi ayrıntılı açıklamayacağım. Örnekler üzerinde zaten ele alacağız bunu. Şimdi hemen örneklere bakalım.
Şimdi burada gördüğümüz ifade iki bilinmeyenli bir denklem sistemi. İki tane denklem verilmiş. Bu şekilde verilmeseydi, yani sadece bir tane verilseydi çözümü bulamazdık. Yani çözümü bulabiliriz de sonsuz tane çözüm olur. Tek bir tane çözüm olmayacaktır. Şimdi yaklaşımımız şöyle olacak. İki tane yaklaşımımız var. Birisi yok etme metodu, diğeri yerine yazma metodu. İkisini de kullanabiliriz. Ama yerine yazma metodu daha az kullanılan bir metot. Çok uygun olmayabilir her zaman için. Mesela buradaki denklem yok etme metoduna daha uygun. Yapacağımız şey şu. Biz x ya da y'lerden herhangi birisini yok ederek işlem yapacağız. Burada topladığımız zaman y'ler direkt yok olabilir. O nedenle ayrıca bir işlem yapmaya gerek yok. Ama bazen belli sayılarla çarpmamız ya da bölmemiz de gerekebilir. Direkt yazıyorum şimdi sayıları. 2x yani denklemi 2x eksi y eşittir 5. Diğer denklem 3x artı y eşittir 10. Şimdi direkt toplayacağım. Topladığımız zaman buradaki y'ler birbirini yok eder. Buradaki eksi y artı y birbirini götürecek. Diğer taraflara bakalım. 2x ile 3x'i topluyorum. 5x yapıyor. Eşittir 5 ile 15'i topluyorum. Bu da 15 yapıyor. Eğer her iki tarafı 5'e bölersek buradaki x değerini bulabiliriz. Şuradan x'ler sadeleşecek. Sağ tarafa devam edersek x eşittir 15 bölü 5'ten 3 olacak. Artık x'in değeri 3'tür. Denklemlerden herhangi birini kullanarak y değerini hesaplayabiliriz. Mesela birinci denklemi kullansak şunu 2x eksi y eşittir 5. Burada x yerine 3 yazıyorum. X'in yerine 3 değerini yazalım. Bu durumda 2 çarpı 3 6 eksi y eşittir 5. Buradaki eksi y'yi sağ tarafa, 5'i sol tarafa alırsak 6 eksi 5 eşittir y, yani y sayısı 1 olmak zorunda. Y'nin değeri 1, x'in değeri 3'tür. Tabi biz birinci denklemi kullandık. İkinci denklemi de kullanabilirdik. İkinci denklemi de kullansaydık aynı sonucu bulmalıyız. Aynı sonucu bulamıyorsak o zaman işlem hatası yapıyoruz demektir. Yine x yerine 3 yazdığımızı düşünelim burada. Yazıyorum. 3 çarpı 3 9. 9 artı y eşittir 10. 9'u karşı tarafa atarsak y sayısı 10 eksi 9'dan yine 1 sonucunu veriyor. Yani denklemlerin ikisinden de aynı sonuç ortaya çıkmalı. Bu nedenle herhangi birisini kullanabiliriz. Hangisi bizim için uygun geliyorsa o denklemi kullanabiliriz. Şimdi sorudan bizden y değeri, soru bizden y değerini istiyordu. Onu da 1 olarak bulduk.
Şimdi bir iki bilinmeyenli denklem sistemi verilmiş bize. X ve y'nin çarpımı isteniyor. Yine x ve y'yi bulup çarpabiliriz. Tabii iki bilinmeyenli denklem sistemi olduğu için x ve y'yi bulmak için iki yöntem kullanabiliyoruz. Birisi yerine yazma metodu, diğeri de yok etme metodu. Burada yok etme metodu daha uygun olacak. O nedenle yok etme metodunu kullanacağım ben. Yalnız şu an topladığımız zaman x'ler ya da y'ler yok olmuyor. Bu nedenle önce belli işlemleri yapmamız gerekiyor. Mesela ikinci denklemi biz tutup da 4 ile çarparsak buradaki eksi y eksi 4y'ye dönüşür. Yukarıdaki 4y ile sadeleşir. Bu nedenle aşağıdaki denklemi önce 4 ile çarpalım. Üstteki denklemde işlem yapmadığım için, herhangi bir değişiklik yapmadığım için aynen yazıyorum. Üstteki denklem 3x artı 4y eşittir 10. Olduğu gibi yazdım. Değiştirmedik. Alttakini 4 ile çarpıyorum. 4x çarpı 4 16x eksi y çarpı 4 eksi 4y eşittir 7 çarpı 4. Bu da 28 yapar. Şöyle bölü çizgi çekiyorum. Toplayacağız. Şimdi 3x'e 16x'i topluyorum. Bu 19x yapacak. Şuradaki eksi artı 4y ile eksi 4y'yi topluyorum. Bunların toplamı 0 yapacak. Birbirini götürdüm. Yazmıyorum onları hiç. Eşittir. 10 ile 28'i topluyorum. Bu da 39 yapıyor. Şimdi her iki tarafı 19'a böleceğiz. Tekrar bakalım. 13, 16, 19. Burası yanlış yazdım. Burası 39 değil 38. Çünkü tam katı değil. 10, 28, 38 yapacak. Şimdi her iki tarafı 19'a bölerek x değerini hesaplayabiliriz. Bölüyorum. Buradaki x'ler gidecek. Buradan da bizim x değerimiz 38 bölü 19'dan 2 olur. Şimdi x değerini hesapladık. Y değerini hesaplayacağız. Herhangi birini kullanabiliriz. Hangisini kullanmak istiyorsak onu kullanabiliriz. Bize kalmış. Ben birinci denklemi kullanmak istiyorum. Onu yazıyorum şuraya. 3x artı 4y eşittir 10. Burada x'in yerine, x değeri yerine 2 yazıyorum. Bu durumda 3 çarpı 2 6 artı 4y eşittir 10 olacak. Buradaki 6'yı karşı tarafa atabiliriz. 4y eşittir 10'dan 6 çıkarıyorum. 4 olacak. 4y 4 ise bölebiliriz 4'e. Buradan y sayısı 1 gelir. İşte y sayısını da hesapladık. Gelelim sonuca. Bizden istenen şey x çarpı y idi. Eksi 2 y'yi bulduk. O halde 2 çarpı 1'den işlemin sonucu 2 olacak.
Şimdi iki bilinmeyenli bir denklem sistemi verilmiş. Tabi burada bilinmeyenler ve m ve n. M ve n'nin değerlerini bilmiyoruz. Bizden de m değeri isteniyor. Her zaman x, y şeklinde verilmek zorunda değil. Farklı değişkenlerle de verilebilir. Şimdi amacımız m'yi bulmak. Yine yok etme metodunu kullanabiliriz. Ama şöyle bir yaklaşım da takip edebiliriz. Şimdi yok ederken bizim amacımız n'yi bulmak değil. Bizden n istenmiyor. O halde n ile işimiz yok. Amacımız m'yi bulmak. Gereksiz yere n'yi bulmayalım. Gereksiz yere. Doğrudan doğruya m'yi bularak işlem yapalım. Yani n değerini yok ederek işlem yapalım. Tabii hangisini yok ettiğimizin bir önemi yok. İstersek m'yi yok edip önce n'yi buluruz. Sonra denklemlerden birinde yazıp m değerini hesaplayabiliriz. Ama en güzeli, en doğrusu aradığımız şeyi doğrudan doğruya bulmak. Doğrudan doğruya m değerini bulalım. Şimdi m değerini bulmak istiyorsak n'leri yok etmeliyiz. Yalnız şu an yok olmuyorlar. Birisini herhangi bir sayıyla çarparsak da yok olmaz bunlar. O halde şunu yapmaya çalışacağız. Ortak bir sayıya dönüştürmeye çalışacağız. Her ikisinin de katı olan bir sayıya. 2'nin ve 3'ün ortak olduğu kat 6 olur. İkisini de 6'ya dönüştürebiliriz. Tabii birini artı 6, diğerini eksi 6 yapacağız. Bu nedenle üst taraftaki ifadeyi 3 ile çarpıyorum. 2n ile 3'ü çarpınca 6n olacak. Alt taraftakini de 2 ile çarpıyorum. Bu da eksi 3n ile 2'yi çarpınca eksi 6n olacak. Şimdi yapalım işlemlerini. 3 ile çarpıyorum birinci denklemi. 3m ile 3'ü çarpıyorum. 9m. 3 ile 2n'yi çarpıyorum. Artı 6n eşittir. 7 ile 3'ü çarpıyorum. Bu da 21 oluyor. Gelelim alt tarafa. 2 ile m'yi çarpıyorum. 2m, 2 ile eksi 3n'yi çarpıyorum. Eksi 6n eşittir 6 ile 2'yi çarpıyorum. Bu da 12 olacak. Şimdi dikkat edersek n'ler aynı sayısal olarak, işaret olarak da ters işaretli. Toplayınca yok olacak demek oluyor burada. Şöyle toplayalım. Burada 9m ile 2m'yi topluyorum. Burası 11m yapıyor. Artı 6n eksi 6n birbirini yok etti. Kalanlara bakalım. 21 ile 12'yi topluyorum. Burası da 33 oluyor. Artık yapmamız gereken şey her iki tarafı 11'e bölmek. Şöyle sol taraftaki 11'ler gidecek. Şöyle sağdan devam edelim. Bizim m değerimiz 33 bölü 11'den 3 olur. M değerimiz 3. Şimdi n'yi istemediği için ayrıca n hesaplamaya gerek yok. Direkt cevabımız 3 olacak.